Finlandiya'ya gittin mi?
O tarafa da evet, o tarafa Avrupa'da yaşamama rağmen <laughs> imkanım olmadı.
Onların da Türk boyu olduğu <laughs> değil mi yani? Onların da Türk boyu olduğu, yani Türk boyu, Finlerin Türk boyu olduğu söyleniyor.
Evet, Vikingler, evet. Evet.
Hatta Kızılderililerin Bering Boğazı'nı, yani ata binmeleri, yemek yemeleri, kültürleri, dillerin içerisindeki bazı kelimelerin Türkçe olduğu, Türkçeden kaynaklandığı falan bazı Amerikalı profesörler tarafından yapılan araştırmalarda bunlar söylendi. Tabii biraz hikaye gibi geliyor insanlar ama Türk bu yani. Nerede olduğu belli olmaz.
Evet. 350 milyona yakın şu an yani bildiğim kadarıyla Türk yaşıyor dünyada.
Evet. Dünyada en çok konuşulan diller arasındayız.
Kızılderililerin evet en kadim ırklardan birisiyiz.
Yani diyor ki, sözünüzü kestim, Türkleri tarihten çıkarın, tarih diye bir şey kalmaz.
Kalmaz. Aynen doğru, katılıyorum.
Tarih yazılamaz diyor yani.
O yüzden biz birbirimize sahip çıkalım.
Evet.
Birbirimizi anlayalım. Yunus Emre,
Bunları mı anlatıyorsunuz? Bunları mı söylüyorsunuz? Bunlardan mı yola çıkıyorsunuz?
evet, hoşgörü, barış, Hacı Bektaş Veli Efendimizin hoşgörüsüydü.
Gelin canlar bir olalım.
Evet. Yani ne olursanız olun, yeter ki yani insan olduğumuzu anlayalım.
Evet. Evet.
Aynı zamanda biz kardeşiz, kandaşız. Yani niye aramızda kavga edelim?
Evet. Evet.
Gerçekten insanlarımızın o yani sevgiye, o barışa, o hoşgörüye, o özleme ihtiyacı olduğunu İstanbul'da gördüm. Yani ortalama 4 günde yarım milyona yakın insanımız ziyaret etti. Yani burada basının gerçekten büyük faktörü oldu, etkisi oldu. Yani dünyada biliyorsunuz şu an en etkili olan savaş aleti basındır.
Yani dördüncü büyük kuvvet bazen birinci büyük kuvvet yeri yargı, yasama, yürütme ve medya gibi söylenir.
Evet, aynen.
Bazen birinci kuvvet. Bir ara Türkiye'de birinci kuvvetti. İktidarları onlar belirliyorlardı. Sen yoksun bu var falan. İsterse birinci kuvvet olabiliyor ya.
Yani gerçekten medya çok önemli.
Evet.
Burada tüm basın arkadaşlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. 6-7 kanalda da haber yaptık. Davet edildik. Yani gerçekten muhteşem oldu.